Geçtiğimiz 8 sene içerisinde 5000 kadının ve kız çocuğunun hayatına dokunduk. Ve dedik ki biz bunun dışında yüzlerce kız çocuğunun daha hayatına dokunalım. Kafalarındaki toplumsal cinsiyet yargıları yıkılsın. Bugün 50 tane çocuk ön yargıya ilk şutunu çekecek. Futbolla ön yargıları kırmaya geldik.
Küçük yaşlarda daha çok kız çocuğunun futbola yönelmesiyle birlikte kadın futbolu daha da gelişecek. Tabii bunun öncüsü her şeyden önce Beşiktaş.